Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar. Ben Kemal ve yepyeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi takipçim de yanımda ama onun mikrofonu açık. İstediği zaman konuşabilir. Şöyle hemen bir gidelim. Arkadaşlar küçük bir tekerlek çizip başladım. Şöyle hemen birinci bölümü geçtik. Tamam, ikinci bölüm. Adam içime girdi ya. Artık takipçim içime girdi gördüğünüz gibi.
Hayırdır dayı? Sen bunları racon kesiyorsun.
Şöyle hemen devam edelim. Takipçimiz bizi ittiriyor. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada turbo var. Basınca uçuyorsunuz böyle. Vay be, nasıl uçtu.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ben boost'u bastım ileride.
Arkadaşlar aşağı uçtum. Yani uç, uçtum yanlışlıkla aşağı uçtum.
Çünkü sen manyaksın.
Şöyle hemen biz yine bir araç çizeceğiz. Şöyle ya, şöyle.
Kemal ben burada kaldım.
Şöyle. Çok çılgın bir şey oldu ama ne yapalım. Aracımızı çıkardık. Hemen bir binelim. Bu nasıl araç ya? Harbiden ben oha zıpladım. Zıplama tuşuna basıp uçtum arkadaşlar.
Zıplama var zaten manyak.
Böyle hemen ya turbo lazım arkadaşlar, biraz daha da olmuyor. Ha, geçtim.
Kemal beni bekle lan.
Geçiyoruz ve geçtik. Yedinci bölümdeyim. Arkadaşlar burada bence küçük tekerlek çizmeliyiz. Şöyle tamamdır. Şöyle. Şöyle. Hayır. Hayır olmadı maalesef. Arkadaşlar arabadan da inemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Şöyle hemen baştan arabamızı çıkaralım. Ay böyle başlıyorum. Bu ne? Abi arkadaşlar çok saçma ya. Bir reset çekeceğim. Ay oyundan çıkıyordum arkadaşlar. Reset reset. Karakterim paramparça oldu. Şöyle hemen biz devam edelim. Şuradan bir tane çizelim. Kocaman bir tane. Tamamdır, dön. Çıkar. Arabam nerede? Ha burada.
Kemal çok saçma bir şey araba tekerleği yaptım. Bak. Haydi bismillah geçer mi bakıyoruz.
Şöyle geçtik arkadaşlar burayı da. Vay var ya, iyi araba tekerleği yapmışım ha. Benden mühendis olur arkadaşlar.
Ee,
Olur mu? Siz ne dersiniz?
bence senden futbolcu olur.
Arkadaşlar ama normalde daha çok futbolculuğu seviyorum. Allah. Tam burada bu olmaz ya. Tam burada bu olmaz.
Allah belanı.
Arkadaşlar yine reset çekeceğim.
Ben de reset kar. Ya takıldıysan kardeşim kendini aşağı at, direkt otomatikman sana araba yaptırıyor.
Şöyle hemen.
Reset çekmene gerek yok yani.
Şöyle hemen devam edelim. Zıplayalım. Aa, zıplama niye Robux'u diyor? Anlamadım.
Hayır aga senin sıran daha gelmemiş.
Rokete basıyoruz. Geçtik burayı da.
Ben de bekle.
Basalım.
Oho sen kaçıncı leveldesin? on üç mü?
Arkadaşlar bu arada ben on üçüncü leveldeyim.
Abi baştan çizeceğim tekerleği.
Ben ondayım ya, beni beklesene.
Şöyle vay çok yuvarlak bir tekerlek çizdim ha.
Nane yersin onunla.
Şöyle hemen bir çıkaralım.
Ben
Yarış tekerleği. Yarış tekerleği.
seni gördüm, beni bekle.
Uçuyoruz arkadaşlar. Takipçimiz bir şey yetişemesin. Vay be nasıl bastım gaza.
<laughs> Aynen kanka çok bastın. <laughs>
Şöyle hemen tekrardan teker yapacağım.
Ana beni dokuzda spawn etti. Manyak lan.
Şöyle şeyler de yapalım. Çılgın arkadaşlar bizim arabamız.
Kemal ben on ikideyim, beni şöyle beklesene.
Arkadaşlar çok değişik bir tekerlek yaptım şu an.
Ben de hayvan gibi garip bir tekerlek arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle hemen biz devam edelim.
Üf.
Arkadaşlar yolda çiviler var. Burayı zıplayarak mı geçeceğiz? Kim? Aa vallahi zıpladım.
Üf üf.
Allah çivilerin içine girdim.
Aldım galiba, aldım galiba.
Aa çıktım.
Gir kanka, lastik patlamaz.
Arkadaşlar zaten lastiğimiz patlamıyor. Girsek de bir şey olmaz. Düştük.
Alamadım checkpoint'i.
Takipçimiz arkadaşlar e, kaçıncı levelde bir söylesin.
Aga ben on ikideyim.
Arkadaşlar on ikinci leveldeymiş. Sesi size geldi mi bilmiyorum. Ha, binelim aracımıza. Açalım zıplamamızı.
Ben de bastım turbomu.
Turboyu açacağım arkadaşlar.
Ve ters döndüm.
Geçemedim. Arkadaşlar oyunu zor yapmışlar ya.
O kadar zor değil de biz yapamıyoruz.
Aslında arkadaşlar o kadar zor değil. Biz de beceriksiziz biraz. Beceriksiziz biz.
on dörde geçtim ben.
Arkadaşlar bu tekerlek ne yapıyor? Neyse baştan çıkaracağım. Kocaman bir tekerlek çizdim arkadaşlar. Bununla düşmemiz imkansız. Düştük.
Çok garip bir tekerlek çizdim gene.
Şöyle bir zıpladım. Turboyu açtım. Arkadaşlar her şeyi yapıyorum olmuyor ya. Neyse. Biraz reset çekeyim. Hadi şöyle tam yuvarlak bir teker.
Kemal geliyorum.
Şöyle tamamdır.
Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Şunları da.
Bak oyun baka girdi ya. Allah belasını vermesin bu oyunun ya.
Şöyle hemen devam edelim. Turboya basıyoruz. Gidemiyoruz.
Çünkü beni beklemiyorsun.
Hemen levelimizi aldık galiba. Takipçimiz kaçıncı leveldeymiş? Bir söylesin.
Ben on yedideyim. on sekiz.
on yedinci le- on sekizinci leveldeymiş. Ben yirmi dördüncü leveldeyim ama bize yetişmesi aşırı zor.
Ay git ya, beş on dakika sürdü.
Hadi checkpoint'imizi aldık.
on dokuzdayım.
Neyse.
Lan. Lan hadi çık.
Bir dakika, şunu kapatamıyoruz mu ya?
Neyi lan?
Şunu.
Aga mecburi yapacağım.
Bunu mecburi yapmamız gerekiyor galiba.
Evet aga.
Ve hemen çıkaralım aracımızı.
Çıkar çıkar, sen oradan ne çıkartırsın?
Hemen devam edelim. Geçelim şurayı.
Ters döndü. Te Kemal checkpoint'i terslemesini aldım.
Tamamdır. Arkadaşlar burada küçük bir tekerlek yapmamız lazım. Küçücük bir tekerlektir, tamam. Baksanıza şimdi nasıl geç. Bu nasıl şans ya?
Kemal benim oyun doldu. Lan.
Şunu baştan çıkaracağım.
Şş, ben bir reset çakayım.
Olmuyor arkadaşlar, reset çekelim hemen. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda bir sıkıntı var. O da reset çekmek. Düz çıkarma yok ki bu oyunda. O saçma olmuş.
Yok harbiden yamuk çıkartıyor karakteri. Ay arabayı. Kemal sen çok yüksek yapıyorsun.
Şurayı geçemezsem, arkadaşlar şurayı geçemezsem videoyu bitireceğim. Aa geçtim. <laughs> Şanslısınız.
Kemal. Kemal kanka benim oyun dondu.
Hoppa.
<laughs> Ben şimdi çıkıyorum, sıfırdan gireceğim.
Arkadaşlar arabadan inemiyorum zaten. O yüzden videoyu böyle bitireceğim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Kendinize de iyi bakın.